Şimdi diyelim ki kronik bir hastalığınız yok. Genel olarak tetkiklerinizi de yaptırıyorsunuz ve bu tetkikler sonuç olarak referans aralıklarının arasında ve klinisyeniniz tarafından normal sınırlarda olarak değerlendiriliyor. Peki endişeleneceğiniz bir durum var mı? Bunu biraz semptomlarınızdan aslında ayırt edebiliyoruz. Bizim için alarm veren semptomlar var. Yani bütün tetkikleriniz normal olsa, size herhangi bir hastalık adı konmamış olsa bile eğer özellikle az da olsa bir şey yedikten sonra şişkinliğiniz oluyorsa, karnınız hemen şişiyorsa, aralıklı da olsa kabızlık veya ishal şikayetleriniz oluyorsa, bunların dışında gece uykuları çok önemlidir. Gece uykunuz sık sık bölünüyorsa, uyanıyorsanız tekrar uyumakta zorluk çekiyorsanız, gece terliyorsanız, gece ateş basmalarınız oluyorsa, gece idrara çıkıyorsanız, müphem ağrılarınız varsa, bu baş ağrısı da olabilir, aralıklı baş ağrıları, kas eklem ağrıları gezici tarzda ama yaptırdığınız tetkiklerde romatizmal herhangi bir sorun olmadığı görülebilir. Bunlar dışında kronik yorgunluğunuz varsa, yani günlerce süren dinlenmenize rağmen geçmeyen halsizliğiniz varsa ve aralıklı çıkan ateş yüksekliğiniz varsa, burada ölçülen ateşin 38,3 derecenin üstünde olmasından bahsediyoruz. Bunlar bizim için alarm veren semptomlar. Onun dışında diyet veya ekstra bir fiziksel aktivite yapmadığınız halde son 6 ayda var olan kilonuzun %10'undan fazlasını veriyorsanız bu da bir alarm verici semptomdur. Dolayısıyla testlerim normal, herhangi bir hastalık ismi konmadı, gayet iyiyim demek için acele etmeyin. Eğer bu alarm veren semptomlardan bir veya birkaçı sizde varsa bu gelmekte olan bir kronik hastalığın habercisi olabilir. Çünkü bu saydığım semptomların hepsi inflamasyon belirteçleridir. Dolayısıyla bu semptomların bir veya birkaçı varsa bir klinisyene başvurmakta ve daha ileri tetkik edilmekte fayda var. Sağlıklı günler diliyorum.